ये silsila.
Ahbap.
Doktor Kunal?
Merhaba. Siz de mi buradaydınız?
Bizi görmeye geldiniz değil mi? Molly teyze gelsenize, yalnız değiliz.
Babam da burada.
Siz, siz gidin, biz daha sonra geliriz, tamam mı?
Hayır, şimdi gelin.
Hayır. Daha sonra geliriz, hadi.
Söz mü?
Söz.
Biz şimdi tuvalete gidiyoruz.
Umarım ağzımdan bir şey kaçırmam.
Kaçırmazsın. Gayet iyi gidiyorsun. Mişti, bugün babama her şeyi hatırlatmak istiyorum. Buna çok hazırım.
Neden gelip bizimle oturmuyorlar ki?
Olsun, boş ver. Hadi hemen gidip gelelim.
Neyle sınanıyorum anlamış değilim cidden. Bak sıkıldım. Molly, gitmek istiyorum ben, hadi.
Kunal, iyi de paraya geleceğiz diye söz verdin, olur mu öyle?
Ne olmuş onlar çocuk? Bir şey olmaz. Unuturlar gider.
Ama bu çok yanlış.
Molly lütfen. Bunu arabada konuşuruz. Gidelim mi artık?
Ama doğru olmaz diyorum Kunal.
Yürü hadi Molly, gitmek istiyorum buradan. Hadi yürü.
Böyle olmaz.
Hadi sene hadi.
Kunal?
Ee, merhaba, her şey yolunda mı? Ee, Kunal, e, rahatsızlanmışsın. Ee, daha iyi misin? Madem geldiniz, hadi, hadi bize katılın lütfen.
Sağ olasın. Biz kalkıyoruz.
Hey, hey, yavaş, yavaş. Molly, iyi misin?
İyiyim.
Evet iyi. Hem de gayet iyi. Ayrıca hatırladığım kadarıyla kendi hala karım olur. Seninse hiçbir şey. O yüzden karışma. Sen kendi işine bak.
Ah, İşan?
Her şeye burnunu sokmamayı öğren. Yoksa bir ömür böyle itilir kakılırsın. Dikkat et.
İşan amca, babam nerede?
Ve annem.
Neden gelmediler?
Ee, üzgünüm kızlar ama acilen gitmeleri gerekti. Üzülmeyin, gece henüz bitmedi. Hadi yiyelim.
Ama babam söz vermişti. O sözünü her zaman tutar.
Annem de sözünü hep tutar.
Çocuklar, moralinizi bozmayın. Biliyorsunuz, ikisi de doktor. Acilen hastaneye gitmeleri gerekti. Ama bakın, ben yanınızdayım ve oldukça açım. Bakın, pizzamız da geldi. Vay canına, enfes, bakın. Harika. Vay canına, çok güzel değil mi? Bol peynirli hem de. Hmm. Hadi kızlar, yiyelim. Ben çok çok açım, hadi. Hı?
İşan amca, benimkini de sen ye. Ben aç değilim.
Ben de aç değilim.
Kızlar bakın, üzüldüğünüzü biliyorum ama lütfen birer dilim sadece. Hatırım için.
Ben babamı istiyorum.
Ben de annemi istiyorum.
Lütfen Mişti, Pari. Sözümü dinleyin lütfen.
Üzgünüm ama yemek istemiyorum.
Baba, ne olur anlamaya çalış.
Biliyorum kızım, anlıyorum sizi. Ben de aç değilim aslında. Neyse, hadi gidelim. En iyisi bu.
Bu insanlar hadlerini bilmiyor. Nereye gitsek dibimizde bitiyorlar.
Oraya gideceğimizi bilmemelerine rağmen bizden önce gidip oraya oturmuşlar bile Kunal. Haddini bilmemekten bahseden sen misin? Yaptığın şey çok yanlıştı, tamam mı?
Sakin olun lütfen. Güle oynaya çıkmıştınız evden. Döner dönmez kavgaya tutuştunuz. Ne oldu size?
Anne, büyük anne, tesadüfen İşan ve kızları da bizim bu akşam gittiğimiz restorandaydı. Ve Kunal da buna çok bozuldu. Hatta bozulmakla kalmadı. İşan'a kabalık etti anne. Herkesin önünde onu itti yere.
Ne? Ben mi İşan'a kabalık ettim? Ben mi ittim onu yani? İşan'a gelince kendini bir halt sanıyor o. Buna ne demeli? Peki ne cüretle bana kendi karıma nasıl davranacağımı söylemeye kalkar? Evli değil ama evli olanlara akıl veriyor. Siz de ona bayılıyorsunuz. Anne, İşan kalkmış bana kendi karıma nasıl davranacağımı söylüyordu. Kim ki o? Karıma nasıl davranacağımı söylemek onun haddine mi? Güvenin bana, bu, bu Pari, Mişti ve İşan, onlardan hiç hoşlanmıyorum artık. Sinirimi bozuyorlar. Çok yapışkan insanlar. Pari ve Mişti de çok sinirimi bozmaya başladı. Sürekli peşimdeler. Tamam, onların doktoruyum ama sürekli birlikte vakit geçireceğimiz anlamına gelmiyor bu. Sinir bozucu. Tek dertleri ilgi görmek. İlgi görmek istiyorlarsa babalarına gitsinler, bana gelmesinler yeter. Niye geliyorlar ki?
Kunal, kızların ikisini de çok sevmelisin. Seni bu kadar sevdikleri için çok mutlu olmalısın. Neden biliyor musun?
Molly, kızım.
Çünkü sen bir doktorsun. Hem de çocukları seven bir doktor. Bu yüzden onlara sevgiyle yaklaşıyorsun değil mi Kunal? Hem o kızlar çok tatlı Kunal. İnanılmaz tatlılar. Neden hoşlanmadığını aklım almıyor.
Evet, hoşlanmıyorum. Hatta onlara katlanamıyorum ve bunu söylemeye de devam edeceğim. Çünkü seninle baş başa kalmamıza her zaman mani oluyorlar. Herhalde babaları yönlendiriyor ki o da bir şekilde bizimle vakit geçirsin. Şunu kafana sok. Bundan böyle Pari'yi de, Mişti'yi de görmeyeceğiz. İşan Kanna'yı da tabii. Ben böyle bir karar aldım ve bu karar tartışmaya açık değil artık.
Ama Kunal bu...
Dediğim gibi bundan böyle İşan, Pari ve Mişti ile görüşmeyeceğiz artık. Ne özel hayatımızda ne doktor olarak. Anladın mı?
Kunal'ın nesi var böyle? Beni kendi kararına uymaya zorluyor. Ne yapmam lazım artık bilmiyorum. Nasıl kalkacağım bunun altından? Hasta olmasa sonuna kadar savaşırdım ama... Şimdi ne diyebilirim ki ona? Kafam çok karışık.
Alo. Çabuk söyle. Molly, iyi misin? Senin için çok endişelendim. Gözüm telefonda aramanı bekliyordum. Her şey yolunda mı?
Sakin ol, sakin ol İşan. Kunal uyanıktı, ondan arayamadım.
Olsun Molly. Kunal'a birdenbire ne oldu öyle? Restoranda neden öyle davrandı?
İşan, aslında Kunal piknikteyken bir şeyler hissetmiş. Senin onun karısına asıldığını sanıyor. Ne seninle ne de kızlarla görüşmemi istemiyor. Yemeği de bu yüzden iptal ettik. Ama maalesef ikimiz de aynı restorana gitmişiz. Sonrasını zaten biliyorsun.
Gerçekten çok üzgünüm Molly. Senden uzak durmalıydım. Ama kendime hakim olamadım ve Kunal'ın sana olan tavırları çok agresifti. Müdahale etmem gerekti. Özür dilerim.
Seni anlıyorum İşan. Kunal... Kunal cidden çok agresifti o an. İnanılmaz baskıcı oldu. Üçümüz de kendi kapanımıza kısıldık. Kunal neler olduğunun farkında değil İşan. Sen her şeyi bilmene rağmen bir şey yapamıyorsun. Ben de sana hakaret etmesine rağmen hiçbir şey, hiçbir şey yapamadım İşan. Ben çok üzgünüm.
Molly, lütfen sen üzülme. Biliyorsun, önemli olan ben değilim. Asıl önemli olan kızlar. İkiniz de haber vermeden gittiniz. Çok üzüldüler. Tek lokma yemediler. Biliyor musun Molly? Çok çaresiz hissediyorum. Kızlara baktıkça görüyorum ki ikinize de ihtiyaçları var. Onların ihtiyacı olan şey aileleri. Ben değilim.
Hiç olur mu öyle şey? Hem onlara herkesten çok sen baktın İşan. Hem ben gayet iyi biliyorum. Onlar yemek yemezse sen de yemezsin.
Boş ver şimdi Molly. Peki kızları ve beni nasıl göreceksin?
İşan, artık her adımımda şu ankinden daha fazla dikkatli olmalıyım. Kunal benim bir daha asla sizi görmemi istemiyor İşan. Ama sen lütfen merak etme. Ve lütfen bundan kızlara bahsetme. Onlar çok üzülür.
Merak etme Molly. Anlıyorum. Kızlara bir şey söylemem. Ama şunu bilmeni isterim ki seni çok özledim. Hem de çok Molly.
Nasıl hissettiğini iyi biliyorum İşan.
Ama bu durum biraz sürecek. Tek umudum bir an önce bir çözüm bulmamız İşan. Her şey yoluna girecek.
Molly? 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 Gecenin bu vakti burada ne yapıyorsun? Neden ufak tefek şeylere takılıyorsun ki? Yani tamam, haklısın tamam. Sana sinirlendim, bağırdım. Bu yüzden de gerginsin. Özür dilerim Molly. Lütfen beni affet, tamam mı? Haklısın. Sebepsiz yere aşırı tepki verdim, tamam. Ama lütfen kendini cezalandırma. Hı? Burası çok soğuk, hadi. İçeri gir de yat uyu. Hadi gel, gel gidelim. Hadi.
Günaydın İşan, merhaba.
Günaydın Molly.
İşan, ben düşündüm de acaba diyorum ki Pari ile Mişti'yi bugün hastaneye mi bıraksan? Çok üzgünlerdi. Ben de birlikte öğle yemeği yeriz diye düşündüm. Hem onlarla zaman geçirmek bana da iyi gelir, değil mi?
Sadece Mişti ve Pari ile mi? Peki ya ben? Keşke benim için de endişelensen. Ben de özledim seni, özleminden çıldırıyorum. En iyisi ben de bugün onlarla geleyim.
Pekala, demek iki değil üç çocukla yemek yiyeceğim, öyle mi? İki küçük, bir büyük çocukla. Hmm. Tamam, sen de gel onlarla. Görüşürüz o zaman.
Tamam.
Hoşça kal İşan.
Güle güle.
Bu internet işleri de ne zormuş. Of, hiçbir şey anlamıyorum.
Sen anlamazsın tabii. Bu işler yeni nesile göre canım. Sen niye uğraşıyorsun ki bunlarla?
Haklısın. Faturayı ödemek için sıraya girseydim şimdiye çoktan halletmiştim. Kunal, nereye gidiyorsun? Yardım et de şu faturayı ödeyelim. Çok karmaşık bir şeymiş bu. Hiçbir şey anlamıyorum bundan.
Evet, sen küçükken annen sana bir şeyler öğretti. Şimdi büyüdün, sen ona öğreteceksin. Yani şu internet, internet işlerini diyorum oğlum. Hadi ona yardım et.
Aa, büyük anne gitmem lazım benim. Dönünce nasıl yapıldığını gösteririm, tamam mı?
İyi de nereye?
Anne dönünce anlatırım, hadi.
Al bakalım. Senden ricam yemekler lütfen az acılı ve az yağlı olsun, tamam mı? Teşekkür ederim. Aşkım, dün akşam benim yüzümden yemek yemedin. Bu sabah da kahvaltı etmeden çıktın. Üzgünüm ama gönlünü nasıl alacağımı biliyorum. Birlikte bu yemeği yedikten sonra sinirlerin uçup gidecek. Açlığın da öyle tabii.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
İyi günler.
Test sonuçlarının hepsi normal. Yazdığım ilaçları da ihmal etme, olur mu? Tamam? Geçmiş olsun. Alo Nikita. Daha fazla hastam yok herhalde. Bu sonuncusuydu değil mi?
Yok efendim.
Tamam, teşekkür ederim. Özür dilerim. Ne olmuş yani dün akşam birlikte yiyemediysek? Bugün yeriz, olmaz mı? Hı? Bilin bakalım öğle yemeği için ne sipariş ettim? Tahmin edin.
Pizza.
İnanmıyorum. Nasıl bildin?
Büyükler küçükleri ikna etmek için pizza söyler.
Hmm.
Sen de söylemişsindir kesin.
Çok zekice. Pekala, bilin bakalım tatlı olarak ne aldım?
Hmm, dondurma.
Dondurma yerseniz hasta olursunuz. Hayır. Aa, sevdiğiniz bir şey. Sevdiğiniz başka bir şey.
Çikolata mı?
Evet. Pizza ve çikolata. Biliyor musunuz? Bugün ben de sizinle birlikte yiyeceğim. Hadi bakalım başlayalım. <laughs>
Molly sürprizimi kesin çok beğenecek. Daha dün Molly'e bir daha çocuklarla görüşmemesini söyledim. Ama buradalar işte. Anlamıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.